Aslında onunla benim konuşmam lazım. Siz burada bekleyin.
Olmaz öyle şey. Ha. Tabii diyecek özel bir şeyin varsa başka.
Sen böyle, Akif öyle. Ne olacak benim halim? Hiç bunu düşünüyor musun Selim? Ha? Bıraksam neredeyse birbirinizi öldüreceksiniz.
Şşş. Hep beraber çıkıyoruz yukarıya. Anladınız mı?
Hı hı.
Hadi yürüyün. Oğlum açsana şu kapıyı. Bak aç bir yüzünü göreyim ya.
Size söylüyorum ama dinlemiyorsunuz. Bu durumda onunla konuşması gereken benim.
Akif! Kardeşim! Kardeşim aç şu kapıyı. Açmazsan yemin olsun bacadan girerim ha.
Akif açsana oğlum. Bak konuşmadan nasıl çözülür bu iş? Şşt! Aç bir sarılayım sana ya. Bak cenaze namazında hakkımı helal ettim sana. Bak şşt! Açmazsan bir daha artık sana hakkımı helal etmem.
<laughs> Aslanım, yiğidim. Özledim seni ya. Şşt. Öldün de geldin ha. Bak nasıl geldin ben anlamadım ama... İyi ki geldin be aslanım. İyi ki geldin. Vay arkadaş, bir sus ya. Hiç susmaz mı bu telefon ya? Bir bakayım oğlum şuna. Şşt, şeytan uyumaz nöbette. Bir halt karıştırmıştır yine. Alo, efendim. Ha, dinliyorum ha. Ha. Aha. Ne? Bir daha de bakayım. Ha Selim. Selim dur. Salih'in başı dertteymiş. Tamam tamam. Geliyoruz biz de oraya. Sakin olun ha. Bak şş, ne diyorum sakin. Manyağın teki hastanede Salih'in kızını rehin almış. Siz olay yerine intikal edin. Ben buradan merkeze geçiyorum.